Evet, bu yüzüğü ona verince kim bilir, belki de bütün sorunlar hallolacak. Bir servet harcadım ben bu yüzüğe, bir servet. Neyse, şimdi bu yüzüğü, ceketimi cebine koyayım. Ceketimi buradaki iskembeye asayım. Ve çıkıp okul koridorlarında huzur içerisinde dolaşayım. Lay lay lay. Kızlar geliyor. Nasılsınız hocam? <laughs> Ben bir şey yapmadım. Hmm. Hiç de bile, yaptınız, ben de gördüm. O pırlanta yüzüğü ceketinin cebine koydu. Hmm. Ama ben yapacağımı biliyorum. Kızlar, siz burada durun, İçeriye kimseyi almayın. Ben hemen geliyorum. İşte tam tahmin ettiğim gibi. Şimdi aynı cebe Ayşegül'ün cebinden aşırdığım nüfus kağıdını koydum mu... İşte bu kadar. kızlar <laughs> <laughs> operasyon başarıyla... Birazdan müdür dilaver odaya girince pırlanta yüzüğünü bulamayacak. Onun yerine Ayşegül'ün nüfus kağıdını bulunca Ayşegül'ün ebediyen kurtulacağız. <gülüyor> <gülüyor> olmuyor, olmuyor, olmuyor. Ben kaç kez söyleyeceğim Zümrüt'e <laughs> kötü kız kalkansını öğret diye ya. Rezil oluyorum senin yüzünden rezil. Ya öğretmedim mi ben sana ya? Kolay gelsin koç. Hoş geldiniz Hulki Hoca. Hayırdır? Hayır hayır. Şöyle bir geçiyordum. Uğrayayım dedim. O elindeki su kovası nedir? Hı. Bu mu? İçmek için canım. Susarsan diye. Malum. Globalısın mı? Malum malum. Neyse. Ben seni tutmayayım koç. Sana kolay gelsin. Sağ ol. ...global ısınma, mu lobal ısınma hikaye. Amaç... <laughs> ...seni devre dışı bırakıp... ...Meldam'a kavuşmak. <laughs> Şimdi senin ayağını kaydırayım da... De... ...gör gülüm. Hey koç! Efendim? Efendim? Pek o basket atıyorsun ya. Bir tane de bunu at. Bak arkandan ağlayacak yoksa. Hem de turnikeyle. Olur. Evet. Çok iyi geldi bu okul turu. Şimdi yüzüğümü alıp sevgili karıma verip gönlünü alayım bari. Fakat neden gönül alıyorum ki? Ben bir şey yapmadım ki. Olsun, kocalık vazifem. Ah, yüzük yok. Ama ya Rabbi, yüzük düştü mü acaba? Nerede? Hey, bu ne? Hii. diyor. Merhaba. Oh nihayet. İşte geldim. Evet seni dinliyorum. Bunu nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum. E, söyle. Çok zor. E, söyleyin canım artık sizde. Kolay mı sanıyorsunuz bunu söylemeyi? Neyi? Rica ederim kızım üstüme gelmeyin. E, ama siz de söyleyin artık canım. yapamayacağım. Aa. Otuz <laughs> altı En tehlikeli ateş. Bir müddet müşahede altında kalmamız lazım. Sakın kıpırdamayın. Her şey düzelecek. Bir daha basketbol oynayabilecek mi? Oynayacaksın koç. Oynayacaksın. Siz. <laughs> siz ağlıyor musunuz? Ah, ah, ağlamıyorum koç, ağlamıyorum. Ne talihsiz bir eğitmen. Rahatsız etmiyorum ya. Yok, hayır Hulki Hoca. Bilakis ne iyi ettiniz de geldiniz. Ben sizi koçla yalnız bırakayım. Lütfen bırakın. Çok kötü kaydın be koç. Seni gördüğümde benim içim acıdı. Ama iyi gördüm seni. Allah aşkına iyiyim. Yalnız senin iyi olman benim için çok kötü. Niye? Birlikte iki cambaz oynamaz koç. İkimizden birinin muhakkak devre dışı kalması lazım. Elveda koç. Melda benimdir, benim olacak. Anladın mı? Benimdir, benim olacak. <laughs> Koçta senin kafanı kıracak. Bu serum koluma bile bağlı değil ki. <laughs> Israr etmeyi rica ederim, söylemeyeceğim. Ha siz de delirtirsiniz adamı. Beni buraya kadar çağırıyorsunuz, sonra tutup naz yapıyorsunuz. Söylemezseniz söylemeyin, ben gidiyorum. Lütfen. Tamam, tamam söyleyeceğim. Seninle dinliyorum. Ayşegül Hanım. Ben... Hayır. Olamaz. Selim Demek beni hasta yatağımda yalnız bırakıp Toygar'la buluştun ha yanlış anladın. İnan açıklayabilirim. Nesini açıklayacaksın Ayşegül? Nesini? Seni sevmiştim. Sana güvenmiştim. Elveda. A ama... Selim. Ya Selim dur Selim. <laughs> Selim dur. Ağlamayacağım. <laughs> Değil, açıklayabilirim. Aaaa! Ay! Aaaa! Ay, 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 ay. ay. Selim! Ayşegül! Ah. Selim! Ayşegül! Selim! Ayşegül! İyi misin? Ayşegül! Ayşegül! İyi misin? Bir şey yok yok. Aa. Ne oluyor ya? Kaldır elleri kaldır! Kalk ayağa! Kaldır kaldır! Kalk kalk kalk! Kalk ayağa! İnanamıyorum. En sevdiğim polis yedisinin en sevdiğim polisi Hüsnü Çoban. Hii. Bir dakika ya. Ne işin var benim burada? Burası bizim arka sokaklar değil. <laughs> Burası bizim okulumuz. <laughs> Neyse benim için fark etmez. Vazife vazifedir. İhbar aldık değerlendireceğiz. Yalnız bizim Rıza babaya söyleyeceğim bana çift mesai yazsın. Ne öyle ya bir oraya bir buraya yetişemiyorum <laughs> vallahi. Neyse Ayşegül hanginiz? Benim. İyi, memnun oldum. Ben de. <laughs> Bence memnun olma. Niye? Seni müdür Dilaver'in odasından Burlanda yüzüğü çalmak suçundan tutukluyorum. Ne? Ne ya? Ne olduğunu karakolda anlatırsın. Hadi hadi çabuk ol. Daha bizim dizide de kapkaç çetesini yakalayacağım. Hadi yürü yürü hadi yürü. Alın bunu al al al. Selim. Ayşegül. Selim, Ay. seni seviyorum Selim. Ya bir dakika ya bir dakika. Ben eski güzel monoton aşkımı geri istiyorum Selim. Bırak o sinir. Vay. Ah be. Ayşegül, uzaktan kumandanın ne işi var elinde? kumandası elimde kalmış. Benden istediğim bir şey var mı? Aslında var. Aylar da geçse, yıllar da geçse hiç değişme tamam mı? Hep burada, hep bu kapıda beni bekliyor. Çünkü ben senden hiçbir zaman bıkmayacağım. Sen hiç bıkmayacaksan... ...ben de hiç bıkmayacağım. Ders ile. Ders ile. aman canım ders olsun da başka hiçbir şey olmasın başka ne olabilir ki aslında anlatsam inanmazsın yani çok uzun hikaye şimdi kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz